Şu şey, bu masayı, beş masanın yanına bir tane daha masa ekleyin. 18 kişilik yapın.
Hasan Beyciğim, nasılsınız?
Buyurun Hülya Hanım, sağ olun.
Heh, bak size çiçek getirdim. Ah, gününüz çiçek gibi geçsin.
Hı, sağ olun.
Aa, aa ne oldu ayol? Pek keyfiniz yok gibi.
Yok öyle günlük işler, hayat kaidesi.
Aa olmaz. Sakın. İnsan iş güç için canını sıkmaz. Gelir geçer bunlar. Bak şimdi, sizin ne zaman böyle canınız sıkkın, böyle moraliniz bozuk, hemen benim dükkana geliyorsunuz, tamam mı? Hülya'cığım bir konuşalım diyorsunuz. Ay ben sizi dinlerim, moral veririm ya.
Eksik olmayın, öyle çok önemli bir şey yok.
Ah, şöyle, oh be, gülün biraz. Bak, mis gibi çiçekler.
Evet, sağ olun.
Ya Hasan Beyciğim, ben aslında buraya başka bir şey için geldim.
Buyurun.
Malum anneciğim rahatsızdı. Çok şükür şimdi toparladı gerçi.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Ben onun adına bir hayır yemeği vermek istiyorum. Yani eğer sizin için de uygunsa burada vermek istiyorum.
Ha tabii, gayet tabii, biz elimizden geleni yaparız.
Ah, çok sevindim. Tamam. O zaman şey yapalım, böyle en yakın zamanda şöyle güzel bir akşam yemeği, eğlenceli bir şey tertip edelim. Urfa sıra gecesi olur. Yanında sizin böyle nefis yemeklerinizle. Ha, ne dersiniz?
Pekala. Layıkıyla yaparız.
Harika. Çok güzel. O zaman ben gideyim. Şey yapayım diyorum ya. Akşam kızımla geleyim, sizin bu leziz yemeklerden bir tadayım. Ne dersiniz?
Olur, olur tabii tabii, buyurun.
İyi. O zaman akşam görüşürüz.
Görüşürüz.
Aa, merhaba. Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Aa, teşekkür ederim. Meze yok mu?
Yok canım, o bir seferlik bir şeydi.
Ha, ay ben de benimkilerden sonra jübile mi yaptı dedim. <laughs>
<laughs> Şimdi biz sizle aynı ligde olmadığımız için benim öyle sahalarda olmayışımı siz çok kafanıza takmayın.
Ha, <laughs> İlahi Filiz Hanım. Ya ben de Hasan Bey'in yanından geliyorum. Çiçekleri getirdim. Yani dükkanın çiçeklerini ille benden almak istedi.
Öyle mi? Çok güzel. İyi anlaşıyorsunuz demek ki.
Çok. Yani güzel bir arkadaşlık bizimki. Akşam da yemeğe davet etti. Sonra da annem için bir gece tertip edeceğiz. Böyle sıra gecesi gibi. Ya çok iyi oldu buraya gelmesi. Gerçekten. Ay, çok efendi adam. Vallahi bayılıyorum yani.
Ne güzel, ne güzel. Siz bayılmaya devam edin o zaman. Benim işlerim var, müsaadenizle.
Aa, Filiz Hanım, bir gün sizi çiçekçiye de bekliyorum.
Tabii tabii, gelirim.
Tamam, görüşürüz. Hı hı. Onun da gözü Hasan'da. Ama avcunu yalar.
Ya sen benim torunumun kaçırılmasına sebep ol. Sonra da gel çiçekçi kadınla gönlünü eyle. Ben sana yapacağımı biliyorum. Biliyorum sana yapacağımı.
Hasan Bey,
Buyurun Filiz Hanım, nasılsınız?
sizce
Bu nahoş olaylardan dolayı çok özür dileriz.
hangi birinden? Küçücük bir çocuk kaçırıldı. Bunun karşılığı böyle kuru bir özür olamaz.
Evet, haklısınız. Ben de Atilla'da çok perişan olduk.
Olmalısınız da zaten. Hasan Bey, siz bizim iyi niyetimizi öyle bir suistimal ettiniz ki en büyük pişmanlığımız oldunuz. Yani sabır bu kadar sınanmaz ki. Yalanlar silsilesiyle hayatımıza girdiniz. Bir yere kadar anladık tamam ama bu kabul edilebilir bir şey değil.
Evet Filiz Hanım. Ne desem boş, ne desem anlamsız, faydasız biliyorum. Biz bu yanlış işleri bıraktıktan sonra, yani ondan sonraki süreç gayet güzel yolunda gitti. Gelin görün ki bu bizim muhatap olduğumuz insanlar bizim iyi olmamızı istemiyorlar.
Valla siz iyi olun, kötü olun, ben onunla hiç ilgilenmiyorum. Bizden uzak durun, ben sadece bunu istiyorum.
Öyle olacağız Filiz Hanım.
Çiçek sevdanızı da çiçekçi hanımla tamamlarsınız artık.
Kim efendim?
Kilimci, onu da sen düşün bul.
Ben anlamadım ki Çiçekçi Hanım kim ya? Filiz Hanım, biz seninle nasıl düzeleceğiz?
Karsu çıktı mı?
Az önce çıktı.
Ha, Karsu. Merak ettim. Çıkmışsın kitapçıdan. Tamam peki, hadi akşam evde konuşuruz. Tamam hadi.